Ağrı ve spor hekimliğinde yaptığımız enjeksiyonları kısaca size hatırlatmak istiyorum. Eğer bir bölgede ödem varsa, yani fazla hücre birikimi varsa, hasar varsa, ondan kurtulmak istiyorsak neden bir an evvel onarım sürecine geçsin diye vücut, o zaman seçeceğimiz enjeksiyon kortizon enjeksiyonudur. Ya da ACS yapıyoruz veya Türkçesi koşullandırılmış serum yöntemini kullanıyoruz. İkisi de antiödem etkili. Eğer dokuda hasar varsa, kasta, tendonda, bağlarda yırtık varsa burada kullandığımız yöntem PRP olmalı. Buna paralel olarak bir takım bitkisel homeopatik maddeler içeren enjeksiyonlar da çok uzun zamandan beri kullanılıyor ve özellikle Alman ekolü bunlardan çok yarar bildirmiştir. Eğer omurilik veya vücuttaki sinirlerle alakalı bir ağrı varsa bunu bloke etmemiz lazım. Yani siniri rahatlatıp susturmanız gerekir. O zaman siniri lokal anestezi enjeksiyonuyla bloke etmeniz gerekir. Bu kolda, sırtta, gövdede ya da bacaktaki sinirler olabilir. Eğer bu blokaj yeterli değilse biraz daha merkeze doğru bloke etmeniz lazım. O zaman omurgaya, omuriliğe epidural enjeksiyon yapmak lazım. Eğer gevşeklik varsa bağ dokusunda, ne demek bağ dokusunda? Eklem ligamanlarında, eklem kapsülünde veya bunlarla alakalı çevre dokularda gevşeklik varsa, bu eklem gevşekliğine sebep oluyorsa ya da omurga gevşekliğine sebep oluyorsa burada yapılması gereken proloterapidir. Proloterapi nedbe ve bağ dokusu oluşturan bir enjeksiyon yöntemidir. Bunu kapsül, eklem kapsülü ve bağların kemiğe tutunduğu noktalara yaptığımız zaman bununla araştırmalarla da çok sayıda araştırmayla gösterilmiş ki bağ dokusu burada kalınlaşıyor ve aşırı eklem hareketi ortadan kalkıyor. Proloterapi aynı zamanda kasın çok büyük, PRP'nin miktar olarak yetmeyeceği çok büyük yırtıklarda kullanabiliriz. Proloterapinin birinci kullanım alanı olan eklem gevşekliği için tanımlanmış kurallar var. Girişimsel omurga birliğinin tanımladığı bel, boyun ve sırttaki aşırı gevşek, aşırı hareketli omurlar için hangi noktalara ne kadar yapmamız gerektiği ve diğer eklemler için de tanımlanmış kurallar var.